Bu arada üç konser bileti istiyorum sizden.
Neden?
Gelirken ben çift kişilik bilet aldım. Yanıma kimseyi getiremedim. <laughs> O yüzden.
Ama niye de üç kişilik?
Ya üç fark etmez.
Bak iki bilet almışsın. Biriyle zaten gelmişsin, yani bir bilet fazla almışsın.
Gelmedim işte biriyle. Tek başıma geldim.
Tamam da iki kişilik bilet almadın mı?
Evet.
Sen buraya geldin.
Ha tamam.
Ne kaldı? Bir. İkiden bir çıkar.
Ya.
Tam bir matematik dehası yani gerçekten. Bir konser bileti veriyorum ama konsere gidip yol parası verdiğin için içeri girince ben bir konser daha izleyeceğim demeyeceksin, tamam mı? Adın ne?
Oğuzhan.
Ne iş yapıyorsun sen?
Kafe var, otopark var, otel falan var. Babamın işlerini yapıyorum.
Ama ilgilendirmiyormuş gibi anlatıyor. Otel falan var orada. Bana da para veriyor, anlamıyorum. Özel üniversite.
Kadir Has.
Yüzde yirmi beş burslusun.
Aynen abi, yirmi beş ama şeyden o da.
yirmi beş. Yüzde yirmi beş zengin çocukları burs aldığına inansın diye korunmuş bir oran.
Bir şey diyeceğim. Sitede muhtar diyorlar bu arada ona. Çünkü tanımadığı kimse yok.
Ne kadar şakacı bir siteymiş. Herkes tanıyor diye ilk akla gelen şaka yapmışlar. Muhtar. Pek çocuğunuz yok diye düşünüyorum.
İşte bir tane köpüşümüz vardı. Onun için bile hayır bende, hayır bende.
Hayatım köpüş deyip durma. Köpük gibi anlıyorum.
Köpük zaten ismi.
Doğru anlıyormuş yanlış.
Ne kadardır vejetaryansın?
İki buçuk senedir.
Peki mutlu musun?
Çok mutluyum.
Sen ne zamandır vegansın?
Üç yıldır.
Başka var mı vegan, vejetaryen?
Ben olma yolundayım.
Yolundasın gerçekten kardeşim. Kızlara yanaşacak diye gidiyor. Buluşmadan önce bir buçuk Adana yiyor. Kızlarla buluşunca sonra şey yapıyor. Hayvanlar ya. Hangi ünlü akıl hocanız olsun isterdiniz? Benim olmamı mı isterdin?
Benim en yakın arkadaşım olmanızı isterdim.
Bir şey başın belaya girerdi sürekli.
Nihat Hatipoğlu olabilir mesela.
Nihat Hatipoğlu ne akıl verecek sana?
Yani böyle maneviyatım gençken biraz daha kuvvetliydi. Dinlemek isterdim yani.
Kaç yaşındasın?
Şimdi otuz.
Ulan hala gençsin oğlum. Yaşlı görünüyorsun da gençsin ama. Ne kadar ödüyorsun?
Aslında iki yıllıktım ben.
İki yıllık nasıl yüz yetmiş beş burslu olur hayatım? Okula gidiyor musun?
Hayır.
Okula gitmiyor musun?
Hayır. Uzaktan eğitim.
Uzaktan eğitim aldığına dair peki kanıtlar neler hayatım?
Öyle yazıyor.
Seni kandırıyor, sen hiç okumuyor olabilirsin. Sen çünkü yetmiş beş burs alma ihtimalin yok.
Ya hayır, alttan bir dersim kaldı.
Hangi ders?
Hatırlayacağım.
Ha, dersi hatırlamıyorsun. Kesin yetmiş beş burs almış yüzde yüz. Ne kadar ödüyorsun yılda?
İlk başladığımda beş bin ödemiştim.
Hayatım yüzde doksan dokuz burs olsa yine beş bin lira üniversite okuyamazsın. Parayı kime yatırıyorsun? Böyle Mardinli bir çocuğa mı? Sihir yapabilsen sevgilinin hangi kelimeyi söylemesini yasaklardın?
Ponçik diyordu abi.
Sana mı ponçik diyordu?
Halı saha maçında soyunma odasında açtım hoparlöre.
Hoparlör.
Hoş bulduk.
Adın ne hayatım?
Duygu.
Duygucuğum ne iş yapıyorsun?
Öğretmenim.
Hayatım niye peki üçünüz de Dubai kraliyet ailesi gibisiniz?
Babamla tanıştırmak istedim Mert'i. Babam şehir dışında yaşıyor. Mert'le beraber giderken plaka D M G Duygu Mert Gürçekiç olarak babamla tanıştırdım. Her şey çok güzel geçti. Geri dönüyoruz. Polis çevirdi bizi. Hangi suç örgütündensiniz dedi. Bizi arabadan <laughs> indirdi. Ben de olaydan habersizim. Meğerse sahte plakaymış.
Yani sen sahte mi almışsın yanlışlıkla?
Plaka alıyorum. Plakacı dedi ki abi dedi hiç uğraşma böyle şeylerle dedi. <laughs> Var dedi böyle dedi. Biz veririz dedi. Tamam aldım koydum.
Dört yaşında mısın? Nasıl yuttun bunu ya?
<laughs> Bu işler böyle.
Başının belaya gireceğini kimse sana söylemedi mi?